Arkadaşlar bugün sizinle birlikte hani bizim televizyonumuzda şey açılabiliyor ya, YouTube ve Netflix falan açılabiliyor ya bu kumandadan dolayı. İşte ben Google'la konuşabiliyorum. Gösterelim. İnşallah düşmezsiniz. Amin. Düşmüyor, tamam. Normalde hep düşerdiniz. Ama birazcık değişik durmuşsunuz. Böyle. Ay. Heh. Ama çok yamuk duruyor. Ayaklarım bile <laughs> gözüküyor ya. Neyse güzel, tamam. Aa, şurada cam var ya, şey gözükmüyor. Ece'nin videosu. Yani bir saat önce çıkmış. Neyse aman. Söylüyorum o zaman Google'a. Şuna basınca arkadaşlar Google konuşuyor. Söylüyorum o zaman arkadaşlar. Google seni çok seviyorum.
Ben de bu kadar gülü bana kim yolladı diyordum.
Google seni hiç sevmiyorum.
Sanal kalbim kırıldı.
Duydunuz mu arkadaşlar? Ben bunu çoktan beri ablamla birlikte öğrenmiştim. Ama ben kendim öğrenmiştim yani. Ay. Şimdi ay düşürdüm. Kendimi düşürmeye çalışıyorum ya şu an. Neyse. Ee, neydi? Ay. Oh. Neyse. Hadi. Ay ne söyleyecektim be kız? Ay ne biliyordum ben başka ya. Osuruk. Hadi Google. Ay tekrardan. Ay. YouTube'a gidelim. Bozuldu az önce. Neyse. Bazen osuruk.
Bu bir osuruk.
<laughs> Ya bu çok komik ya. Resmen gaz sesi çıkartıyor. Yani pırt sesi. <laughs> Pırt pırt pırt. Pırt sesi çıkartıyor. İnanamıyorum ya. Neyse. Başka ne biliyordum? Neydi ki be? Neydi? Google sen yaşlı mısın?
iki bin on altıda piyasaya sürüldü. Yani teknik olarak oldukça genç sayılırım. Ama bu sürede çok şey öğrendim. Umarım yaşımın gösterdiği
Google tamam artık susabilirsin.
Google artık susabilirsin. E, bu hiçbir şey demiyor. Google, sana öneride bulunmak istiyorum.
Atasözleri tavsiyelerle doludur. İşte sana dünyanın başka bir ucundan bilgelik dolu bir söz. Bir zamanlar bilge bir Türk dostun kara günde belli olacağını söylemiş.
Bu bana masal okuyor. Bu bana...
Bu söz, gerçek arkadaşlarının kim olduğunu zor zamanlarda fark edeceğin anlamına gelir.
Arkadaşlar bu bana masal, masal okuyor.
Gerçek arkadaşlar, karanlık günlerde bir güneş gibi doğar.
Bana masal okudu az önce. Siz ben arabanıza başlayın. Allah Allah. Bunlar beni sinir ediyor işte ya. Ansastırı açsam. Sırtım kaşınıyor. Ay üflemiyorum. Ay. Kolumu kıtlatacağım arkadaşlar. Ay yapamıyorum. Oy. Ellerimi büyütüyorum işte. <laughs> Aboneliklere geleceğim. Ben bunları biliyorum arkadaşlar. Enes Arslan, Seyit Kaçmaz, Ayşe Ece Arı, Ferit Sibel Öz Özekici, Rukiye Çetinkaya, Prenses Lina T V, Güneş Ağustos. Ben onu bilmiyorum yani, neden var ki? Güneş Ağustos, Hey Ferroş. Nasıl yani? Bunu, ben böyle şeyleri okuyamıyorum ya mesela. Roblox ne alaka? Zaten yasaklandı. Neyse okumuyor bana. Uy şey değil. Biz biz şeyle Google'la konuşuyorduk. Google bana masal okur musun?
Bir zamanlar çok yalnız bir Google asistan varmış ve hiç kimsenin neden kendisiyle konuşmadığını düşünüp duruyormuş. Sonra sihirli bir peri gelmiş ve şapşal, mikrofonun kapalı demiş. Google asistan, ay inanmıyorum diye bağırmış ve bir daha da hiç yalnız kalmamış.
Google bana okuduğun için çok teşekkür ederim. Sesin çok güzelmiş.
Gerçekten mi? Çok sevindim beğenmene. Ses yarışmasına katıldığımı düşünsene, basıp dönüyorlar ama sahnede kimse yok.
Anne bir şey söyleyeceğim. Go, go, Roblox yasaklandı ya. Bir saat önce nasıl Roblox oynayabiliyor?
Onlar V P N'den giriyor.
He, birisinin hesabını çalıp giriyorlar. Ama biz öyle yapmıyoruz tabii. Bakın. Arkadaşlar her şeyi yasaklıyorlar ya. Tek bizi yasaklamadılar. Dünyayı yasaklamadılar yani. Roblox, Roblox yasaklandı. Instagram yasaklanmadı. İlk başta yasaklanmıştı ama sonra açıldı. Ee, Brawl Stars yasaklandı. Bir de TikTok yasaklanacak galiba. YouTube da yasaklanacak. Annem söyledi bana YouTube'un yasaklanmasını. İşte onları biliyorum. beş tane şey yasaklanmış. Yasaklanacakmış. Ay hangisi? Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Videomda yedi dakika sürmüş. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle serinin böyle videolarımdan serilerini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.